Subhanallah ve bihamdihi estağfurullahümme salli ala seyyidina Muhammed. Cennetin gülleri, Allah'ın dostları, Resul-i Ekber'in bülbülleri, insanın gerçek kişiliği ne zaman ortaya çıkar? Para ilişkisiyle, yani borç alışverişte ortaya çıkar. Öfke anında kişinin gerçek kişiliği, karakteri ortaya çıkar. Öfkeli adamda akıl olmadığı için sarhoştan bir farkı yoktur. En büyük hatalar da insan öfkeliyken yapar. Fakirlik yanında kişinin gerçek kişiliği ortaya çıkar. Varlık ve yokluk anında kişinin gerçek kişiliği ortaya çıkar. Demek ki kardeşlerim, öfkeli olduğumuzda insan kendi kendine dur demeli. Dur demezse telafi edemeyeceği hatalara girer. Fakirlik yanında o darlık girdabına girdiğinde insan kendine dur demeli. Dur demese borç zilleti altında ve daha büyük hatalar altında ezilmeye başlar. Demek ki insan gerçek kişiliği artı bir de parayla olan ilişki anında ortaya çıkar. Kişi parayla arasındaki ilişkiye bakacağız. O zaman gerçek kişiliği ortaya çıkar. Kişinin kalbi de tartışma anında ortaya çıkar. Dilinden çıkan kelimeler onun kalbinin güzelliğini veya kötülüğünü ortaya çıkarır. Rabbim ahlakı güzel olanlardan bizleri eylesin. Subhanallah ve bihamdihi estağfirullah.